Kültürel miras turizmine giriş dersinin sekizincisine başlıyoruz. Evet, dersimizin konusu dini miras ve turizm. Ee, burada inanç turizminin tanım ve kapsamından başlayacağız. İnanç turizminin destinasyon alanları Türkiye'de inanç turizmi ve dünyada inanç turizmini işleyeceğiz. Öncelikle dini turizm nedir, inanç turizmi nedir? İkisinin arasında ne fark vardır ona bakalım. Kültür turizmi içinde dini turizm ve inanç turizmi olarak iki kavram yer alır. Bunlar turizmde aynı uygulamayı içermekle beraber kavram olarak farklıdır. Her dinin bir inanç özelliği vardır. Fakat her inanç dine dönüşmemiştir. İnancın kapsamı daha geniş olup turizmde inanç turizmi kavramını kullanmak daha doğru olacaktır. O nedenle biz de dersimizde inanç turizmi adını kavramını kullandık. İnanç insanın ilk ortaya çıkışı kadar eskidir. Bu nedenle inanç turizmi insanın ilk ortaya çıkışından günümüze kadar insanlığın bütün inançları ve dinleriyle ilgilidir. Mekansal olarak da dünyada insanın yaşadığı her yeri kapsar. Doğada bir pınar veya ağaçtan dağa kadar büyük bir alan kaplayabilir. İnsan yapısı olarak bir kült nesnesi ve mezar taşından kent devlete, Vatikan kadar büyük olabilir. İnanç turizmi dünyada var olan veya yaşamayan bütün din ve inançları, bunların yapılarını, mekanlarını, ayinlerini kapsar. İnanç turizmi dini yapılar, dinlerin doğduğu kutsal topraklar, hac yerleri, aziz ve peygamberlerin yaşadığı topraklar, izlediği kutsal yollar ve bu gibi mekana bağlıdır. İnanç turizmi işletmeciliğine giren ayin, festival ve bu gibi olaylar, çekicilikler de bu mekanlarda düzenlenir. İnanç turizminin kapsamı çok geniştir. İnancın ilk yapısal izleri mezar taşlarından başlayarak kaya resimleri, kült yapıları, tapınak, kilise, camiye dönüşmüştür. Dini yapılar, tapınak, sinagog, kilise, manastır, cami, ibadet yerleri, hac mekanı, kutsal topraklar, dini kişiliklerin doğdukları veya vefat ettikleri yerler, izledikleri yollar, kutsal eşyalar, bunların hepsi inanç turizminin ilgi alanı içine girer. Dini mekanlar, hac mekanı, kutsal topraklar olarak kabul edilen yerler, dini kişiliklerin doğduğu, yaşadığı veya vefat ettiği yerler, izledikleri yollarda inanç turizminin ilgi alanıdır. Evet, kutsal eşyalardan örnekler görüyoruz. Dini kişiliklere veya dinlere ait kutsal eşyalar, dini festivaller, dini karakterli kutlama ve ayinler de inanç turizminin ilgi alanıdır. Bir yörede inanç veya din değiştiği zaman eski din ve inanca saygı gösterilmesinin en güzel örneği dini yapının aynı yerde üst üste yapılmasıdır. Güneydoğu'da ilk kilise ve manastırlar güneş tapınakları üzerine yapılmıştır. İstanbul'da kiliseler camiye çevrilerek ibadet için kullanılmıştır.
İnanç turizminin destinasyon alanlarına geçiyoruz. İnanç turizminin destinasyon alanlarından birisini kutsal yerler oluşturur. Kutsal yer bir ağaç veya kaya gibi doğal küçük bir mekandan dini yapı gibi mimari bir esere veya kente kadar çeşitlidir. Dünyada çeşitli yerlerde, özellikle dağlarda ağaçların dallarına yüzlerce beş, bez parçası bağlanmış olduğu görülür. Bu ağaçlar adak ağacı veya dilek ağacı olarak kabul edilmiş. Her parça bez bir dilek için dala bağlanmıştır. Bu halk, bu ağaçlar çevre halkı kendisine çektiği gibi turistik bir yörede olduğu zaman turistleri de hangi inançtan olursa olsun kendisine çekmektedir. Kutsal sular, yüksek dağları ve pınarları iyi ruhların mekamı olarak saydıkları için insanlar e, kaynakları da kutsallaştırmıştır. Yeraltı su kaynaklarını ve içinde çıkan e, mağaraları tanrıların ve ruhların dünyaya çıktıkları yer olarak kabul etmiş ve e, kaya tapınaklarını da bunların yanlarına kurmuştur. Ortodoks Hristiyanların kutsal saydıkları kaynaklara ayazma denir. Yunanca kutsal pınar anlamına gelen hayama sözünden gelmektedir. Bu kaynaklar üzerinde dini yapıda olabilmektedir. Diğer dinlere mensup insanlar bu kaynaklardan kutsal su olarak şifa dileyip dilek tutmaktadır. Kutsal kayalar, bazı kayalar şifa niyetiyle kullanılır. İnsanlar şifa bulmak için kutsal kayalar üzerinde oturmakta veya kaymaktadırlar. Bazı kayalar bir azizle bağlantılı olarak kutsal kabul edilir. Viranşehir Eyüp Nebi beldesinde Hazreti Eyüp'ün otururken sırtını yasladığı bazalt taş sabır taşı olarak ziyaret edilir. Kutsal kayalara bir örnektir. Kutsal dağlar, dağ ve tepeler yükseklikleri gökyüzüne yakınlıkları nedeniyle insanlar tarafından her toplum ve dönemde ululuk, yücelik, ilahilik sembolü olarak kabul edilmiştir. Yunan mitolojisinde tanrıların mekanı olan dağlar Olimpos olarak adlandırılmış ve bu dağlar kutsal olarak sayılmıştır. Türkiye'de bu ismin verildiği dağlar bulunmaktadır. Anadolu'da Yunanların kutsal saydıkları Olimpos dağları günümüzde de turizmde ilgi görmektedir. Yunanların Olimpos dağını kutsal saydıkları gibi yukarı Mezopotamya halkı da Nemrut Dağı'nı, yani Adıyaman Nemrut'u kutsal saymıştır. Kutsal mağaralar, kutsal kişilerin doğduğu, yaşadığı, vahiy aldığı yer olması bazı mağaralara kutsallık vermiştir. Bu şekilde kutsal sayılan mağaralar da inanç turizminin kapsamı içindedir. Evet, şimdi Türkiye'de inanç turizminin yapıldığı yerlere e, bu anlattıklarımıza örnekler vereceğiz. Anadolu'da inancın ilk mekanları kutsal ağaçlar, kutsal sular ve kutsal dağlardır. Anadolu'da her yerde ağaçlara dilek amacıyla bağlanmış bezler görülür. Bu inanç antik dönemlerden günümüze kadar devam etmektedir. Kutsal göller kaynak sularının birikmesiyle oluşur. Bir kaynak üzerinde yer alan göllere örnek Urfa, Balıklı Göl'dür. Hazreti İbrahim'i yakmak için yakılan ateşin suya, odunların balığa dönüşmesiyle ilgili inanca dayanmakta ve kutsal sayılan suya para atılarak dilek tutulmaktadır. Anadolu'da Ağrı Dağı ve Cudi Dağı'nın kutsallığı Hazreti Nuh'un gemisinin Nuh tufanından sonra sular çekilince oturduğu dağ olarak kabul edilmekleridir. Tevrat Hazreti Nuh'un gemisinin Ararat Dağları'na, Kur'an-ı Kerim ise Cudi Dağı'na oturduğunu yazmaktadır. Bu iki dağ da bu açıdan ilgi görür. Bazı mağaralar kutsal olarak kabul edilir. Bu açıdan kutsal bir mağara Eshab-ı Kehf mağarasıdır. Hikaye, inancını değiştirmek istemeyen gençlerin köpekleriyle birlikte birkaç yüzyıl uyuyup tekrar dirilmelerini e, konu alır. Bu mağarayla ilgili hem Efes'te hem Afşin'de hem Tarsus'ta olduğu kabul edilmektedir. Kutsal yerler birden fazla yerde olabilir. İnanç bu şekildedir. İnanç turizmi de bunun doğruluğunu araştırmaz. İnsanlar neye inanıyorlarsa onu kabul etmek gerekir. Anadolu'da inançla ilgili ilk belgeler mağara resimleri olarak görülmektedir. Yerleşik yaşama geçmeden önceki avcı, toplayıcı topluluklar mağara duvarlarına avlarının iyi geçmesi için bir çeşit büyü içeren resimler çizmişlerdir. Bu avcı toplayıcı topluluklara ait inançla ilgili bir yapılar topluluğu Göbekli Tepe'de bulunmaktadır. Evet, burada Göbekli Tepe'de on iki bin yıl öncesine ait bir inanç mekanını görüyoruz. Burada arkeolojik kazılar devam ediyor ve çok ilgi görüyor turistler tarafından, çok ilgi görüyor. Aziz Peygamber, Hazret Evliya ve bu gibi adlar verilen din adamlarının yardımsever olmaları nedeniyle çok sevilmeleri ve aydınlanmış olarak kabul edilmeleri nedeniyle bunların yaşadıkları yerler, doğdukları evler veya izledikleri yollar kutsal olarak kabul edilir. Bunlardan birisi de Saint Paul'ün Hristiyanlık için çalıştığı ve yaşadığı yer Tarsus'tur. İncil'de ismi Tarsuslu Paul olarak geçer. Ve Saint Paul, Aziz Paul, Anadolu'da Hristiyanlığı yaymak, vaaz vermek üzere üç yolculuk yapmıştır. Ve bu yerleş yolculuklarda uğradıkları yerler ve izledikleri yollar kutsal olarak kabul edilir. Anadolu'da inanç turizminde en çok ilgi gören yer olarak Selçuk Bülbül Dağı'nda Meryem Ana'nın yaşadığı evi kabul edebiliriz. bin dokuz yüz altmış bir yılında Hristiyanlar için hac yeri olarak ilan edilmiştir. Türkiye'de inançla ilgili e, en önemli yapılar aslında arkeolojik turizm içinde geçilen arkeolojik kentlerdeki tapınaklardır. Çünkü bunlar çok tanrılı dine ait olduğu için günümüzde de insanlar tarafından merak edilmektedir. Hemen hemen büyük antik kentlerin hepsinde birer tapınak bulunmaktadır ve bu tapınaklar en görkemli oldukları için de E, büyük sütunlarla yapılmıştır. Bugün gördüğümüz yıkık olmalarının nedeni de Anadolu'da çok sayıda deprem geçirmiş olmaları ve e, çok zengin olmayan dönemde bunların tamir edilmeden bırakılmış olması, olmasıdır. E, Zeus tapınaklarına, Pergamon, Uzuncabur, Çavdarhisar, Apollon tapınaklarına, Didim, Klaros, Kedrai, Emecik, Leton, Side tapınakları verilebilir. Yine bu tapınaklar, görüyorsunuz tapınaklar çok muhteşem. E, e, fakat yıkılmış, fakat çok sayıda var. Yine Artemis için Amazon, Alabanda, Efes, Menderes Manizesi, Demeter için Priyene'de, Afrodit için Afrodisyas, Kindos tapınakları inanç turizmine örnek olarak verilebilir. Bunlardan en ünlüsü günümüzde sadece birkaç sütun bulunan Efes Artemis Tapınağı'dır. Antik dünyanın yedi harikası arasında yer alan e, yapı Tanrıça Artemis adına inşa edilmiş ve çağının en güzel yapısı olarak yolcular, tüccarlar e, ve diğer insanlar tarafından, halk tarafından ziyaret edilmiştir. Yani bir nevi inanç turizmi e, o çağlarda da mevcuttu. Evet, dinlere göre örnekler vermek gerekirse Musevilik için e, Türkiye'de en önemli yapı Sardes'teki sinagogtur. Milattan önce üçüncü yüzyılda tarihlenen sinagog, Yahudiler için Kudüs, Süleyman Mabedi Ağlama Duvarı ve Babil'de Kerpiç Sinagog'dan sonra üçüncü önemli sinagogtur. Anadolu'da paganizm ve Musevilik varken bir başka tek tanrılı din Hristiyanlık girmiştir. Roma İmparatorluğu döneminde başlangıçta tepki görmüş, milattan sonra dördüncü yüzyılda kabul edilerek resmi din olmuştur. Anadolu'da kiliseler mimari açıdan birbirinden çok farklıdır. Hristiyanlığın yasak olduğu dönemlere ait mağara kiliseler olduğu gibi resmi din olduktan sonra ilk yüzyıllara ait kaya oyma ve İstanbul'da Ayasofya gibi çağının en görkemli kilisesi de bulunmaktadır. Antakya'da Habibi Neccar Dağı eteğinde bir mağara içinde kurulmuş eklemelerle dış yüzeyi yapılaşan Saint Pierre Kilisesi inanç turizmi açısından, e, Hristiyanlık dini açısından çok önemlidir. Fakat dinler arasında çok büyük bir saygı bulunmaktadır. İnsanlar her dinden e, inanç mekanlarını ilgiyle ve saygıyla ziyaret ederler. Hristiyanlığı başlangıçta kabul etmeyen Romalıların baskısından kaçan Hristiyanlar için Kapadokya sığınma yeri olmuştur. altıncı yüzyıldan itibaren yörede resmi kiliseler inşa edilinceye kadar yörede gizli ibadet yapılmıştır ve bu döneme ait ve daha sonra Romalıların Hristiyanlığı kabul ettikten sonraki döneme ait de kiliselerle inanç turizmi açısından jeomorfoturizm kadar önemli bir yer olmuştur. Yine Göreme Vadisi'nde çok sayıda kilise var. Çavuş'un Kilisesi ve Güzelyurt Kilisesi sonradan camiye çevrilmiştir, görüyoruz. İstanbul'da Ee, inanç turizmine örnek olarak eski örneklerden altıncı yüzyıla ait Ayasofya ve Kariye yer almaktadır. Ee, burada Kariye'den bir fotoğraf görüyoruz. Yine inanç turizminde kiliselerden sonra manastır yapılar topluluğu da din görevlileri ve kendisini dine adayan insanların bir arada yaşadığı yapılar topluluğudur. Türkiye'de manastırlar turizm açısından değerlendirilirse öncelikle Ürgüp Göreme yöresinde bulunanlar çok gezilenlerdir. Ve inanç turizmi tarihi içinde de çok eski manastırlar olması açısından önemlidir. Yörenin saklık vadilerinin bazıları kanyon şeklidir ve bu coğrafya manastır hayatı için çok uygundur. Diğeri de Göreme Vadisi ve Ihlara Vadisi dışında Türkiye'den manastır yapıları topluluğuna örnek olarak en güzel yapı Sümela Manastırı'dır. Maçka'da şimdi restore edildi. Ee, en güzel, en çok gezilen örneklerden birisidir. Evet, yine Güneydoğu'da manastırlar açısından ve inanç turizmi açısından e, zengin. Buraya bir manastır, sadece bir manastır turu bile düzenlemek ilgi çekecektir. Burada Midyat merkez olmak üzere Mazı Dağı, Nusaybin, Cizre ve Dicle Nehri arasında kalan ve Suriye sınırına kadar uzanan bölge Tur Abdin olarak adlandırılır. Süryani Ortodokslar tarafından kutsal kabul edilir ve dini mimari açıdan önemlidir. Burada en büyük manastır Mor Gabriel Manastırı'dır. Evet, burada örnek olarak görüyoruz yapılar topluluğunu. Yine Deyrül Zafaran Manastırı Mardin manastırlar topluluğuna örnek olarak verilebilir. Evet, Türkiye'de e, inanç turizminde kiliselerden e, İslam dinine, camilere geçelim. Türkiye camiler açısından ve mimari özellikleri açısından son derece ilgi çekicidir. Anadolu'da en eski camiler arasında Antakya'da Habibi Neccar Camisi, Harran Ulu Camisi ilk yapılan camilere örnektir. Anadolu'da Selçuklu Beyliği'ne ait e, camiler de eski camiler arasındadır. Bunlardan birisi Ani'de Menucehir Camii'dir, bin yetmiş iki tarihine aittir. E, daha sonra Büyük Selçuklu Beyliği'ne ait Siirt Camii, Bitlis ve Diyarbakır Ulu Camilerini verebiliriz. Yine Anadolu'da Selçuklular dönemine ait e, camilerden örnekler görüyoruz. Yine devam ediyoruz Selçuklu dönemi camilerine. Osmanlı camilerinin en muhteşemleri İstanbul'dadır. Sultanahmet Camii inanç turizminde en çok gezilen camiler arasında yer almaktadır ve dünyaca tanınmıştır. Yine İstanbul'da Süleymaniye Camii inanç turizminde Kanuni Sultan Süleyman'a E, atfen çok e, ilgi gören ve e, mevki olarak da İstanbul'un tarihsel e, kısmında yer aldığı için çok görülen, gezilen bir camidir. Evet, dünyada inanç turizmine örneklere kutsal kayalardan bir örnek verebiliriz. Avustralya'nın çöl bölgesinde Uluru Kaya Formasyonu'nu görüyoruz. Burası yerli halk aborjinler tarafından kutsal olarak kabul edilir. Çünkü kutsal su kaynakları da vardır ve kutsal kayalara en güzel örneklerden birisidir Avustralya'da. Yine dünyadan tapınaklara örnek verelim. Dünyada ilk çok tanrılı döneme ait tapınaklara inanç turizmde en güzel örnek Mısır'da Luxor'da bulunan Karnak Tapınağı'dır. Muhteşem sütunlarıyla yıkık olmasına rağmen son derece güzeldir. Yine eski Yunanların kehanet tapınakları arasında en ünlüsü Delphi'de Delphi Apollon Tapınağı'dır. Çağında da çok ziyaret edilmiştir. Diyebiliriz ki inanç turizmi çok eskidir. Yine Lübnan'da Baalbek Antik kentinde üç adet tapınak bulunmaktadır. Asya'dan örnekler verirsek Budizm, Hindi, Hinduizm, e, Taoizm çeşitli tapınaklar inşa edilmiştir Asya'da. Evet, burada bir Budist tapınağı örneği görüyoruz. Evet, burada dev bir e, yatan Buda heykelini görüyoruz. Dünyada çok ilgi görür. Endonezya'da yine bir tapınak görüyoruz. Görüyorsunuz Asya'da mimari açıdan tapınaklar ayrıca mimari açıdan da ilgi görür. Hindistan tapınaklar bakımından zengindir. Yine Hindistan'da tapınaklara örnek görüyoruz. Asya'da Tayland'dan, evet, çok değişik bir mimari, Avrupa ve bizim Orta Doğu mimarisinden farklı bir mimari. O açıdan, mimari açıdan da ilgi çekiyor. Evet, burada bir manastır örneği görüyoruz Bhutan'da on yedinci yüzyılda inşa edilmiş. Avrupa'dan manastıra örnek olarak en güzel örnek Yunanistan'ın doğusunda Halkidiki Yarımadası'nda Athos Dağı, Yunanistan'ın tapınmaya adanmış kutsal dağ olarak geçer ve bölgede yirmi adet manastır bulunmaktadır. Bu manastırlarda keşişler ve çalışanlar ortak bir yaşam sürmektedir. Sadece deniz yolu gidilen bu manastıra sadece yüz adet erkek turistin gezmesine izin verilmektedir. Bayanlar giremiyor bu tapınağa. Yine din mensuplarının farklı dinlerdeki kutsal mekanlara yaptıkları ziyaretlere dilimizde hac adı verilmektedir. Hac ibadeti bulunan bütün dinlerde ortak nokta belli hac mekanların ve zamanlarının oluşudur. Hac milyonlarca insanın yer değiştirmesine neden olmaktadır. Amaç bir turizm hareketi olmasa da konaklama, ulaşım, ağırlama hizmetleri açısından turizmin ilgi alanı içine girer. Bunu hac turizmi olarak adlandırmak gerekir. Eski Mısır ve Yunanlar hac yolculukları yapmışlardır ve o zamandan demek ki e, dini yerlere e, ilgi fazlaydı. Yine günümüzde de Yahudi erkekleri hac için yılda üç defa Kudüs'teki mabedi ziyaret ederler. Hristiyanlar Kudüs'ün birçok yerine kiliseler yapmaya başlanınca buralara hac maksadıyla seyahat etmeye başlamışlardır. Kudüs'ün Müslümanların eline geçmesiyle de bu defa Avrupa'da Amerika'nın keşfinden sonra yeniden Amerika'da hac yerleri ortaya çıkmaya başlamıştır. Avrupa'da Aziz Petrus ve Paul'un Roma'daki mezarları, e, İspanya'daki Santiago de Compostela'da Havari Yakup'a ait mezar hac maksadıyla en çok ziyaret edilen yerlerdir. Evet, burada kutsal bir mağara görüyoruz. Fransa'nın Lourdes kentinde Mezabi mağarasını her yıl dört milyon turist ziyaret etmektedir. Hristiyanlar için önemli bir hac merkezi olan bölgeye mağaranın suyunun şifalı olduğuna inanıldığı için çok sayıda turist gelmektedir. Evet, Hristiyanlığın Anadolu topraklarında da hac yerleri vardır. Petrus, Paulos ve Barnabas'ın misyon faaliyetlerinde bulunduğu Antakya, Havari Yuanna'nın yaşadığı ve mezarının bulunduğu Efes ve Aziz Nikolas'ın yaşadığı Demre hac mekanları arasındadır. Aziz Yuanna ile beraber Efes'e geldiği söylenen Hazreti Meryem'in yaşadığına inanılan Meryem Ana evi de hac mekanları arasındadır. Hac, İslam dünyası için de çok önemlidir. Her yıl üç milyon kişi hac için Suudi Arabistan'a gitmektedir. Evet, bu dersimizde dini mirası işledik. Dini mirasın inanç turizmine nasıl konu olduğunu, inanç turizminin destinasyon alanlarını, Türkiye'de inanç turizmini, dünyada inanç turizmini belli başlı örneklerle inceledik. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.